Bir de rakibe gelen avans.
Merhaba arkadaşlar.
Bize bak böyle bak.
Ya.
Bize böyle aga. <laughs>
Oha.
O vuracak ya. Safe on.
Kanka sen kaydı kapasana bir ya. <laughs>
Slow'u atarsan denerim buna.
Geldim.
Vur buna, vur buna. Tamam, helal.
Kha'Zix bende kanka.
Ha, Kha'Zix yük almaya gidecek. Sana oğlum.
Şaka mı kanka bu? Bir daha mı öldüm ben? Bozuk kanka bu. Yeminle bozuk. Şimdi base'e atamam ki.
Yasak.
Oğlum bu ne güçlü amına. Yok kanka kanın var. Base'e atamayız ki.
Hadi adam tutuşturarsa bayılacaksın.
Like hatta XP'leri kat.
Yalnız direkt bekleyeyim şöyle ben bot alayım daha iyi olacak ya.
Ben de bekleyeceğim.
Sen can basarsın bana.
Can yok artık, kalkan.
O olayı kaldırdılar değil mi gerçi?
Aynen.
Gel gel. Ayağı gibi.
Kalkan bayağı fazla.
Evet.
Ananı. Çok iyi flash. Hayda.
Milletin jungle'ı gank katar bizimki geldi öldü.
Ya sus utanmaz herif, hiç konuşma.
Oynarım ben ama girerseniz.
Tamam kanka bir deneyebiliriz. Şu an seni görüyor muhtemelen o yüzden geri çık.
Gördü beni.
Ona bir şey yapabileceğim bir şey yok. Şimdi altı olacağım. Siz isterseniz Drake'i yapabiliyorsanız yapın yavaş. Ama Kha'Zix de o tarafta.
Yasuo geliyor. Ben wave
Ya
Ben altıyım.
kaybedeceğim ufuk.
Ya da mid'e mi oynayayım direkt?
Oyna. İstediğin yere oyna. Kay kay.
Efe geliyorum kanka. Geliyorum.
Tamamdır reis.
Bakalım.
Eyvallah.
80 gol.
Biraz dayan şu kurtları alayım, mavi alayım, kurbağayı alayım.
Tamam kanka, tamam. Sıkıntı
Tamam kanka.
Geliyorum.
yapma.
Şu an var ya bak force'lamak istersen direkt force'layıp keseriz bunları bak.
Namaz.
Hatta deneyelim mi şöyle? Tamam öldü bu.
Mavini al.
Neyse.
Bana nasıl kaldı?
Ya da bunu direkt gelebilirsin.
Devam et.
Süre kaldı oyun.
Tamam bu gerizekalı.
Ha.
Oynayabiliriz bile ya dönüp.
Şu ultisi bitsin onun.
Aynen ya, ulti stackleniyor, hareket hızı alıyor ya.
Sürekli speed alıp duruyor yani.
Yasuo da botta kanka.
Tamam.
Tamam, pushla buraya çık o zaman.
Tamam o gelene kadar can doldururum ben ya. Çok rahat. Oha ulti öyle yön değiştirebiliyor mu? Şöyle lane'i pushlayıp bırak.
Anti-heal almış da. Ben iyileştirmiyorum ki aga.
O Yasuo'ya
Oynanabilir gibi.
doğru gidelim ya. Onun canı az.
Aha seni burada.
Enerji yok amına koyayım. Q atam ya.
Ulan amına çocukları ya.
Efe hortlan pençesini vurup vurup çıksana. Oha adama bak.
Lan. Öldü gün.
Bota geleceğim
Vallahi.
Atıyor atıyor vura atıyor
de
Oğlum kaç tane E'si var ya onun?
atıyor.
öldürürüz değil mi onları?
Var.
Play'i ben bıraktım az.
Var var.
Tamam. Of güzel. Tamam.
Yasuo bota indi bu sefer.
Lan.
Kesin botta şu an.
Ananı sikeyim kaçıyor muyum lan? Lan. <laughs>
Bu benim redimi alacak. Ya bak hala geliyor ya. Benim red filan GG.
Gel buraya amına kodumu.
Kha'Zix burada kanka. Yampir'de ona gidiyorum ben.
Q'm yok olsa siktir git. Kanka çıkman lazım, o çok vuruyor adama. O kasmış.
Harbiden niye o kadar çok vuruyor ya?
Öldüm ben onun.
Tamam ölmedin. Var o adam delirmiştir şu an var ya, bir can gördü. Şimdi. Mami istersen bir de geçebiliriz biz.
Yok kanka ben kalacağım lütfen.
Tamam.
Tamam geçin ya da ya bana fark etmiyor.
Aya gibi.
Ya yok ben sana mid diyebiliyorum o yüzden
O TP yok. Korkma lan, abilerim var.
Senin...
çocuklara.
Gel lan buraya.
Hayır. Allah'ım delirdim Umut, sadece beni kayıt al var ya. 20 milyon izlenme.
Kanka Yasuo sizin o tarafta olabilir. Ben o tarafa yürüyorum. Aldınız mı onu aldım. Tam götüne bir şaplak at.
Ama hoca anasını avradını ya. Ama hocam anasını vur. Adam bana vuramayınca toteme vuruyor ama.
Oğlum Q 6 skill mi lan? 2, 4, 5. Oğlum Q benim 6 level. Oğlum Q 6 level lan.
Ya amına koyayım SS diyecektim. Aptal adi attı ya.
4'e basarak mı sesliyorsun kanka sen?
Hayda hocam.
Şimdiki oldu.
Hocam. Aa Vadi topa gidiyor.
Ne koyayım?
Aman Allah'ım.
Vadi Bey.
Of. Manyak hasar var oğlum.
Çarpacağım şimdi amına koyayım. İki item ya. iki item. Ben de iki itemim amına.
Alo.
Dive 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 dive.
Uğur gelmiş.
Hoş gelmiş.
Hoş buldum.
Abi hoş geldin. Hoş geldin.
Ne yapıyorsun Uğur?
Kanka Seven Days aldınız mı?
O ne oğlum?
O ne?
Oo, zombi oyunu.
Devam et devam.
Seven Days Die mı dediğin oyun?
Aynen aynen.
Aranıyoruz.
Paket servis. Paket servis.
<laughs> Şuraya gel.
Tamam geliyorum. Efe bota yürüsene ya ben de.
Alırız ya.
Yoldayım, geliyorum. Adalet yürüyüşü.
I'm coming.
Mid kule.
Ben Umut geliyorum. Umudumu kaybedeli çok oldu.
Kaç yüksün lan?
Nerede yazıyor lan?
6 yüksük.
Tamam bu ejderi salmayalım beyler.
Beyler. Abi son ece.
Oha baron gitmiş amına koyayım.
Oha. Hepsi bende mi?
Tamam tamam. İttirin siz o kuleyi alın direkt ejdere gelin. Çarp kaç vuruyor lan bu? 600 mü?
1200 olması lazım kanka. Ne 600 o? Evet bu eleman gelmeden, daş eleman gelmeden. Aha.
Kanka burayı yapamayız. 5 kişi buradalar ya. Abi Mami gene var ya pastırma oldu adam.
Bekle kanka bir oyalasanıza.
Ben ya.
Sen AP, sen zırsın ama nasıl oyun bitirebilirsin? Şuraya bak.
Bekle W'ye bak.
Adamlar Baron artı ejder aldı, sana geliyor kanka.
Hocam siz ne yaptınız? Siz doğranmışsınız.
Uğur sen telefonda mısın?
Kanka Bluetooth kulaklıktayım ya. Kötü mü ne oldu?
Biraz normal mikrofona göre değişik geldi sesin de o yüzden.
Ya tabi.
İyi mi kötü mü?
Ya daha kötü tabii. Bir tık daha downgrade.
Rahatsız ediyor mu?
Oğlum gel gel sana geleyim. Bu eleman gitti.
Ay amına.
Ya bitsin bırak amına koyayım.
Nasıl bitsin? Niye çağırıyorsunuz oğlum beni?
3 vuruyor oğlum minyon sana. Ne yapıyor lan bu?
Tutuştur atman falan gerek yok değil mi ya?
Oğlum çok komik vurmuyor o karakter.
Vur oğlum Efe. <laughs> Helal oğlum ha.
Ne oluyor oğlum?
Adam kendini öldürdü.
Tamam beyler.
Oğlum adamı iyiye katmışım adamı niye vurdun?
Kapış lan kapış. Niye kaçıyorsun? Oyna oğlum. Oyna sen.
Bravo oğlum ha. Ben gelirim.
Oyna.
Bir hafif geriye kaça kaça oynarsan yetişirim.
Oğlum niye kaçıyorsun oynasın?
Kaçayım oğlum abi.
Oğlum beyitliye beyitliye gel.
Salak mısın ya? Neyi baitle ya?
Yoksa
Ufu baitle sen.
ya dur ejder çıkana kadar bitirmek lazım yani.
Oğlum niye kaçıyorsun? Oyna lan oyna.
Tamam çıktım ben ya. Sikecekler bizi.
Of. Buraya oynamazsak
Oy ölmedim.
Vur lan. Tamam amına.
Oo.
Oğlum ben ne yapıyorum? Abi bu büyüklük halis mi?
Bitir.
Ya ben çekiyorum ben adamları.
Ejderi. Kanka şuraları çok iyi totemlesenize.
Al sen ejderi ya. İyi ben çekiyorum adamları. Al sen ejderi.
Şuraya ben bir totem atayım. Buranın ormanını çalayım.
Daha 40 saniye var bana.
Oğlum oradan verme lan. Bunu da al.
Ama ben adamları oyalayacağım. Sen rahat ol.
Ormanı sömürelim. Bunların da gider ayak. Onu sen al.
Ben alayım.
Kaç vuruyor?
Oyna. Durun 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 durun.
Oyalıyorum ben adamları ya. Alın. Tamam Yasuo bende kanka. Bir bende.
Ben base atıyorum.
Base mi atacağız?
Evet,
Kanka çıka çıka yani.
İtem var ya.
aynen üstümüzde çok para var.
Birlikte oynayalım. Mami de öldü.
Aynen bende bile 2K para var kanka düşün. Gelsene Efe.
Gel abi.
Abim ne yapıyoruz biliyor musun?
Abi biz.
Dur bakayım. Oha E 1K kalkan veriyor kanka.
Baron. Oo. <chuckles>
Oğlum bir de sende kalkan var ya.
Hı.
Koparsın. Dur bakayım buna ne kadar veriyor.
Jungle'da pusu atıyor bunlar bir yerde. Almıyorlar tamam.
Ben de geliyorum. Durun durun durun.
Biz alalım.
Beklesene.
Oraya totem kırmaya gidiyor. Koş lan.
Dur, dur.
Aha. Benim var lan
Ayrıldınız.
Kanka.
orada.
Ayrıldınız oğlum. Çık çık.
Hayır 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 hayır. Zorlamayın o kadar. Zorlamayın o kadar.
Oğlum ölmeyiz lan, kapış lan.
Zorlamayın.
Oğlum kapış lan.
Ayrıldınız.
Tamam. Moton.
Kaçabiliyorsanız kaçın.
Hayır oğlum oyna.
Abi oyna oyna oyna. Ya böyle yapmayacaktık ama ya.
Yani, tamam.
Ben söyledim size.
Aynen.
Kim gitti?
Aa midden siz gittiniz oğlum. Sattınız.
Oğlum niye böyle bir şey yaptık ki biz, söyledim ben.
Yok, kaybetmeyiz kaybetmeyiz.
Oğlum. Oğlum sen
Amına koyayım bu ne lan?
Hadi oğlum bir şey yapın artık.
Tamam.
Oğlum hayatımı verdim ne diyorsun?
Bitir lan Mami.
Onlar burada kaybettik diye bizi mutlu vuruyorlar.
<laughs> Ya
Siz şaka mısınız?
Bak kötü.
yapıştır ya.
Gördün değil mi Umut ölmedi bu arada.
<laughs> Ya daha yaşar. Mami'nin bile saldırısına baksana.
Çık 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 çık. Bunu al çık, bunu al çık. En mantıklı.
Tamam base at ya base at. İyi lan iyi. <laughs> Hasar çıkartıyoruz. <laughs> Şükürler olsun.
Yakışır abime. Benim Malphite'a götür. <laughs> Kayaya götür. Oğlum bu ne kanka, adam 700 zırh. Bir de full AD'ye karşısı.
Kanka gireyim, force'layayım mı?
Gir lan girebiliyorsan.
Gel gel.
Kanka. GG.
Yürü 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 yürü.
Hadi girebilsen var ya.
Force'la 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 artık.
Aga bu ne?
Tamam. Wow. Neyse siz aldınız galiba ya.
Yok oğlum burasını kaybedersek yüzümüz kurusun.
Adam yumrukluyor amına koyayım.
Kanka.
Bu ne tekme tokat öldü herif ya.
<laughs>
Buradan iş gelmeyeceğini anladığım zaman hemen takım değiştiriyorum.
Oğlum bir tane vuruş.
Yok ben tutuştura bıraktım kanka.
Ha, kodumu sürü siktir git lan.
Allah Ufuk ölüyordu.
Ben Efe'ye vereceğim amına koyayım.
Kendime verseydim kendime verirdim.
Ya sana vereceğim ya Efe'ye vereceğim.
Sakin kaldım oğlum. Bana attın birader.
Burayı.
Sakin kaldım birader bana.
Tamam.
Eyvallah ya sakin kalmış.
Bir olsun 10 defa AFK kalmıştı oğlum.
Maşallah sakin kalmış eyvallah.
Harbiden öyle.
Oğlum bak alt F4'e bastım. Oyun hani 5 saniye seni şey yapıyor ya. O yüzden işte alt F4 atamadım birader. 10 defa atıyordum.
İkna edildi.
10 defa atıyordum Allah'ıma onlara Efe'ye bu arada. <laughs> Kolaydı kanka.
Verdiğim itemlere bakıyorum.
Çok kolaydı. <laughs> O kadar harbi takım bana attı. <laughs> Allah katında cehenneme geçecek kadar küfür ettim adama da neyse.